Showtime. Russ'un Showtime. Günün klip botuna Ace seçin, ne diyorsun? Ace ve güzel windi. Oğlum tabii ki de şu vuruşlara bir baksana oğlum ya. Yok etmiş orada.
Russ şu an sesleri duyunca özellikle de Kudur'un ultisiyle beraber. Bu arada bir tane de hücum ultisi geldi. Çok erken kullanıldı Siyan. Şu an side tarafından bir kill çıkarmaya çalışıyor.
Kero.
Russ yakın mesafe.
Oy.
üç tane vurdu Russ'tan. Mükemmel headshotlar. Hemen üzerindeki rakibini de biliyor. Oraya da gönderdi. Bela gelecek mi diye bakıyorum. Üstteki rakibini buldu. Bela geldi.
<laughs> İnanılmaz.
Russ'tan inanılmaz bir aim.
Batu burada diyor ki üf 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 diyor böyle.
<laughs>
Neler yaptım oğlum. Bu çok iyi. Benim bayıldığımı gördün mü?
Gelecektir
Dedim ki burada ulti atacak biliyorsa tamam mı?
Gördüm kanka.
Dedim ki ben dur.
Can dostunla koşarken öldün kanka.
<laughs> Dur.
İyi izle buradaki yorumu. Yorumu iyi izle kanka.
diye tahmin ediyorum ama vurdu zaten.
Yorumu dinle pardon.
Maykos bu arada Maykos'un yeri de belli oldu ve Legoo cebe
Görmüyorum.
Dinle yorumu.
yerleşti. Tabii elde Phantom var. Bu büyük bir avantaj.
Keşke sayda kaçsaymışım ya.
Bu arada bir hücum tecridi geldi. Bakalım koşacaklar mı? Legoo çıkmak istemeyecek oradan ama çıkmak zorunda kalabilir.
Nano sürü. Nano sürü.
Bir tane kill aldı.
<laughs>
iki saniye var. Legoo arkadaşının gözünün önünde adeta.
Aa. <laughs> Tutunamadı.
<laughs> Can, do Can dostu Keriman'a doğru koşarken. <laughs>
Orada bilerek kaldım yani ben. Amacım ultiye yakalanıp vurup ölmekti zaten de.
iki saniye var.
Aga be. Keriman diyor ki koruyorum koruyorum kanka diyor. Gel diyor, koruyorum.
Var.
Koruyorum. Oğlum bana sıkıyor salağa bak. Koruyorum diye bana sıkıyor bak.
İki saniye var.
Bak bak. Bana sıkıyor oğlum. Yavaşlat yavaşlatmaya mı çalışıyor beni burada acaba gelmeyeyim diye. <laughs>
Legoo
Aga be. <laughs> Düşüş çok komik. Bak işte düşüşe bak.
Evet kanka.
<laughs> Sırtımdan mermi yemişim.
Aa sırtımdan yedim onu.
Ger gerçekten vuruldum.
Lego
Aa, düşüyor. <laughs> Ten yedim harbiden, ten yedim ya. Legoo ten yerse video biter.
User joined your channel.
Hey bot.
Hey what's up man, gördün mü öyle şey kanks?
Hey what's up?
Gördüm kanks.
Lan Keron'un yaşadı bakayım.
<laughs>
Bana sıkıyorsun kanka burada, niye bana sıkıyorsun?
Önümde öldün kanks.
Bana sıkıyorsun kanka.
Nerede?
Bak.
Gelecektir diye tahmin ediyorum ama vurdu zaten.
Aç şeyini.
Oğlum burada sana falan sıkmıyorum ya. Adamı vurmaya çalışıyorum.
Bak bak.
Eğim'e eğime baksana.
Tamam bak. Bak şimdi.
Aldı. İki saniye
Sen F F var mı sanıyorsun oyunda? Bak.
Ya kes sesini.
var.
Bak adamı gördüm.
Bak ne yapıyorsun? Adamı görüyorsun ama bana sıkıyorsun. Mal seni.
Legoo.
Insta vursam kurtulabilirmişsin Rage.
Vuramazmışsın oğlum. Kol attı. Bir canım vardı zaten. Keşke sayda kaçsaymışım ben kanka.
Evet zor. Ben de solda tam soldan ince pik diyecektim ama öyle olursa da direkt ikimizi de vurur diye şey yaptım. Hafif sağa gittim, sen öl- bayıldın.
Burada senin suçun yok zaten. Ben zaten bir canım var. Soldan pikleyemezsin.
Neyse hadi bay bay.
Dur bir dakika, dur dur.
Hadi bay bay.
Şeyi gördün mü sen muhabbeti? He? Lan gerizekalı sana diyorum.
Ne muhabbeti ya? Salak mısın oğlum sen?
Ya yok bir şey. Git yayında, yayından baktı yüz ifademe hiç bozuntu vermedim.
Evet kanka evet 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 evet.
Yedi gerizekalı. <laughs> Mal seni git şimdi buradan. Git lan.
Yamuk duruyorsun kanka. Çünkü yamuk duruyorum a**ına koyayım. Hani yamuk. Bak sandalye yan. Ben böyle duruyorum. Çünkü burada bir şeyler yiyordum. Bu tarafa dönmek istiyorum. Dönemiyorum filan fistan.
Kafes tetiklendi. İndirdim. Yakaladım.
Spike B'de düştü.
Helal lan Eto.
Inside, inside.
One side.
Bir düşman kaldı.
Where's last?
Maybe elbow.
Maybe, maybe elbow.
Nice boys. Eto canımı kurtardın lan orada.
Evet, tek attım teyze.
Evet, tek attım teyze. <laughs> O neydi peki kankası?
Ah, göremiyorum.
Hey man.
İki tane. İki tane.
Yeah, one shower.
One shower.
Orada.
Two short, one shower. One more short.
Spike A'da düştü.
Wow.
You could have spike.
Abi yeni kamera almayı düşünüyor musun? Hayır.
Daha da kalmadı.
Adam yayına para harcamıyor ki.
İleriyi tarıyorum.
Bunlar
Göze geldim. Bakalım herkes neredeymiş? Kafes tetiklendi. Kafes tetiklendi.
Spike B'de düştü.
Sağdan peek attı.
Bir düşman kaldı.
Sağdan peek attı. Nice.
Sağdan peek atanı gördüm de. Short.
Yeah, Cam saw you. Yeah, yeah.
Spike A'da düştü.
Kafes tetiklendi. Tam kafadan.
One more.
Tuzağım yok edildi.
One shower. But is not out.
Kamera devre dışı.
Help. Right.
Yazık.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Ekoları topladık güzel. Şu an benden mutlusu mezarda moruk.
Take off, take off.
Nice. iki K bitrate az değil mi? Kankacım yani elimde olan şey bu.
Adana'dayım.
Adana'dayım, anladın mı moruk? sıfır bir mekan. Yeah yo man. You know what I mean? Gel lan buraya. Adres belli. Ama İstanbul'a taşınmayı düşünüyorum yani.
Birlikte eve çıkmamız
Turnuvayı bir bitirelim falan.
Buraya.
Eto ben senin eve falan çıkmam kanka. Yut geç.
Üç G, üç G, üç G.
Three there, three, three, three lamps.
Kafes tetiklendi.
Two lamps. Maybe
Yüküm kalmadı.
Three lamps, three lamps.
Oh,
Uh, Jet have judge. All.
Görmeyi bileceksin.
Two more.
I'm blind.
Bir düşman kaldı.
One more.
Beşte üç.
That's minus hundred.
Sage was left. Nice.
Why are you still picking B with O P? Adam ne yazmış Kardo? Çevir bakayım.
Hemen bakalım. Why are you still peeking B with operator when my team is on A side? Takımım A'dayken diyor sen niye operatörle B'den peekliyorsun diyor. Senin oyun skill'in böyle mi diyor, anladın mı? Seni biraz küçük görmüş Eto, söv bence.
Yeah man.
Uğurlar olsun. Kafes tetiklendi. Kamera devre dışı.
Burada adam görürsem söverim.
Sağında Olabilirdir. Bak sağında olabilir, ağlama. It's A, it's A, it's A, it's A.
Contact.
Spike A'da düştü.
Wow. Jet'e bak, Jet main.
İleriyi tarıyorum.
Görüş kısıtlanıyor.
City'de, City'de, City'de.
Ayakta kalan son oyuncu.
Nice.
The kedi. Bro, are you Rus? Are you Rus?
Yeah man, it's Rus good player, you know?
Aslan?
No, no, no.
Aslan ama aslan.
Aslan is <laughs> Aslan is balon bro, balon. You know balon?
Yeah, boom boom boom.
Eto long'da jet var. One side.
No, no, no.
El, bakalım herkes kap kafes tetiklendi.
One long.
Race
Going A.
I think peeking city bro.
Uh, close right.
Oh no no no, o neymiş oğlum? Eto backside.
Bakıyorum. Cage varsa
Basacağım. Yo yo basacağım ben direkt.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Helal. Anti kanka.
Hmm,
Oğlum smoke'un varmış lan. Keşke smoke atsaydın.
Kanka Sandım yerlere attıydım, unuttum, özür.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Anasının burnunu kıracağım ya.
Oh fuck heaven.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum. İyi bilirdi.
Shower, showers.
A'da düşman
Kafes tetiklendi.
Onun var C P.
Two, two, two showers. Two showers.
A'da düşman görüldü.
Dikkat dikkat.
İptal.
He's planting B.
One A, one B.
Spike yerleştirildi.
City one, city, city, city.
Aga önümde wall var.
Burası.
Bir düşman kaldı.
I'm gonna defuse.
Burada.
Düşman savunan başlangıcında.
Spike imha edildi.
Nice.
Kafes
Ayakta kalan son oyuncu.
Sana bir güzellik yapacağım.
Bir güzellik yapsana, bu gece bende kalsana. Dudağına.
Gel uysa da uymasa da.
Eto'ya bassam da basmasam da bu gece bende kalsana. Adana çocuğu ayıktı güzelim. Mahkemeye gidip ifade verelim.
Three.
Sen mal olduğunu biliyorsun değil mi?
Bakalım herkes neredeymiş?
B B L aimdll.
Thanks. One showers, guys.
One T P.
One more shower.
Ooo, aimdll.
Shut the fuck up, man. Okay. One H P, one H P. Yeah.
Close that. Raise, raise, raise. Can you hear me baby?
Okay, I'm gonna pick. Can I gonna pick twenty years old?
Yeah, go, bro.
Okay, I got the camera.
Can I pick?
Yes man, yes.
Abi bir on bir giden adam vuruyorsun
Nice, your turn, your turn, bro. Come, come back, pick, bro.
Okay, I'm coming.
Now it's your turn, Sova, go.
Ya Eto, o hareketler ne a**ına koydum şimdi senin ya. Mal mısın kardeş? Tamam, Adana'da kafes dövüşü.
Gel, gel.
Son otuz saniye.
Ey.
Son on saniye.
Nice. Zınk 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 zınk. Ananın a**mış.
Gördük.
Backside, backside T P.
T P.
B'de düşman görüldü.
Çanta yolda.
Dolduruyor. Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Spike B'de düştü.
Ya
Kalan son oyuncu.
Sen bu eli alırsan eğer sana söz veriyorum chatine beş tane bin iki yüz elli H P çekiliş.
Ee kanksım.
Bir düşman kaldı.
Spike'ı aldım.
Hesa. <laughs> Kanka alma tamam mı?
Son on saniye.
Ah,
Bak alma tamam mı?
Sus lan. Sus.
Ne olur İsa, çok fazla.
Tek tabanca.
beş tane bin iki yüz elli V P alayım kanks. Yes.
Kanka yüz lira kaybettirdin bana.
Son sayı.
Oğlum bana da beş tane bin iki yüz elli koyayım.
Kanka.
yüz lira kaybettirdin bana.
Seriden alalım. Kanka senden yüz lira istiyorum. Eto'dan beş tane bin iki yüz elli V P vermezsiniz kanka. Bilmiyorum artık.
Ben hallederim bir ara.
Bir ara değil oğlum. Maç bitecek kanka, çekiliş yapacağız. Bu kadar basit.
E, maç bitince halledemem oğlum.
Kanka halledersin, hayırdır?
Daha, daha para yapmadı.
Bana ne koyayım? Söz niye veriyorsun kanka o zaman? Erkek adamsın koyayım.
Ben erkek değilim oğlum. Erkek olduğumu kim diyor?
Eto götten verdi verdi verdi. <laughs>
Ya oğlum nasıl vuramıyorum lan o çocuklar? Onun canım var ya.
Üçü de mi var?
Uğurlar olsun.
Eto ölmeden vur ikisini bin iki yüz elli V P'de sana.
Ay olayı kes.
İmkansız
Ölmeden. Niye yapan yapıyor?
Bir düşman kaldı.
Hoşça kal.
Saldıranlar kazandı.
Elinize sağlık kankası, bye.
Sorun var. Ben gidiyorum.
Eto boş yapma kanka. Hadi oğlum beş tane bin iki yüz elli V P a**ına koyayım.
User left your channel.
Harbiden çıktı a**ına koyayım. Chat sizin için bin iki yüz elli V P için beş, beş x bin iki yüz elli V P için o round'u aldım on canla. Bak Clutch Master turnuva moduna girdim bir anda. Fark ettiniz mi? Anlık turnuva moduna girdim bak an itibariyle. Ama gel görelim ki Eto kardeşimiz yamuk yaptı. Yan çizdi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim. Ne oldu? Hat mı gitti kanka anlık?
Ya bir, bir, biraz sıkıntılar oldu kanksım.
Tamam kanksım. Oğlum Eto'yu tanıyorsam günahını verme <laughs> koyayım.
Na- nasıl nasıl aldın lan ülkede?
Kanka bana öyle şeyler demeyeceksin. Turnuva moduna girdim anlık. Eto bana sen özelden at kanka. Ben şimdi çekilişi açıyorum o zaman chat'i. Alıyor musun almıyor musun kanka?
Ben sana atıyorum kodları. beş tane üç R üç yüz R P.
Tamam ona da kabulümüz. Ona da kabulüz moruk.
Bay bay.
Bye bye.
Gidiyoruz. Yol uzun. İstanbul'a gideceğiz. Lüleburgaz İstanbul.
Bakın.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bye bye chat.
Zıbap övüş.
Zıbap.
Görüşürüz. Bye bye.
Gene gelin.
Tamam.
Dance, dance.